Değerli sinema severler, filmlere tutunanlar, nasılsınız? Ben Ceylan.
Ben Gülberk.
En başka yerine hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Başka Sinema bu hafta Meksika'dan, Carlos Reygadas'tan üç saatlik bizim çağımızda salonlarımıza buyuruyor. E dilerseniz ne yapalım? Başlayalım. Çağımızın klasik anlatıyı reddeden, gönlünce uçlara savrulan uzlaşmaz rejisörlerinden biri Carlos Reygadas. Seveni kadar nefret edeni de çok. iki bin ikide ilk uzun metrajı Japonya ile varoluşun fırtınalı koşullarında anlam arayışlarına başladı. O gün bugündür anlam arayışlarını sürdürüyor. Yaptığı her filmle zamanın kaybettirdiklerini, ölümün ve sevginin hissettirdiklerini eşeliyor. iki bin beş Cennette Savaş, iki bin yedi Sessiz Işık, iki bin on iki Karanlıktan Aydınlığa. Bu filmler Cannes'da ana yarışmadaydı. Sessiz Işık'la jüri ödülü, Karanlıktan Aydınlığa'yla en iyi yönetmen ödülünü aldı. Her iki filmin de kurgucusu eşi Natalia Lopez. Son filmi Bizim Çağımız'da ise Reygadas bizzat kurgunun başına geçiyor. E hatta kurgunun başına geçmekte kalmıyor, kameranın önünde de yine kendisi var. Eşi Natalia Lopez ve çocuklarıyla birlikte filmin merkezindeki aileye hayat veriyorlar. Meksika kırsalında boğa yetiştiren çiftimiz Esther ve Juan için vakit ilişkilerini ve beraber kurdukları her şeyi sorguya çekme vaktidir. Reygadas bir çiftin yok olup olmadığını, ilişkinin sınırlarını, özgürlük alanlarını, ebedi duyguları, sürdürülebilir mutluluğu ve işlerin ne zaman kötüye gitmeye başladığını anlamaya çalışıyor. Peki, filmin peşinde olduğu bir soru daha var ki zaten kendisi filmde kanlı canlı karşımıza da çıkıyor. İşler kötüye gittiğinde her şey yoluna mı giriyor?
¿Estás contenta de que ya llegó mamá?
Sí.
¿Sí? ¿Segura?
Sí.
¿Qué?
Hueles mal, papá.
Done with this place. It's beautiful. What you and Esther have done.
Thanks so much. Have you been drinking or what?
Yeah.
Bizim çağımızla Carlos Reygadas, muğlaklığı, gizemi, zıtlıkları seven sinemasının en tartışmalı, en zorlayıcı ve kişisel filmini ortaya koyuyor. Önceki filmlerinden farklı bir görüntü yönetmeni çalışıyor bu kez. Neon Boğa ve Yangın Yeri gibi filmlerden hatırlayacağımız Diego Garcia ile. İkili, özellikle dış seslerin eşlik ettiği dış mekan çekimlerinde zamanı durduruyorlar neredeyse. Filmlerinde insanların çelişkileriyle uğraştığını, özellikle uzun soluklu ilişkilerde hem birey hem de çift olmanın beraberinde getirdiği çelişkileri ilginç bulduğunu ve bunları keşfe daldığını söylüyor Reygadas. Son filmi de tam bir ilişki panoraması.
Venedik'te Altın Aslan için yarışan Bizim Çağımıza sevgiyle veda ediyoruz. İçimiz rahat, Kaçırmadınız köşesindeyiz. Cannes'da Dardenne kardeşlere en iyi yönetmen ödülünü getiren Genç Ahmet. Wuhan'ı mesken tutan kapkara bir suç filmi. Güney İstasyonu'nda Randevu. Bir gerçek hayattan beyaz perdeye draması. Kural dışı. Yanı sıra Kronoloji ve Bozkır yeniden salonlarda. Gelin gelelim başka çarşambaya. Geçtiğimiz yılın bol ödüllü eserlerinden biri. Altın Laleli Bir Büyüme Öyküsü. Güney Kore'den Sinek Kuşu yirmi yedi Mayıs çarşamba akşamı Blu T V'de izlenebilecek. Değerli sinema severler, bunu mümkün değil saymıyoruz. Haftaya yine bekliyoruz. Tez vakitte birlikte sinema salonlarında olmak dileğiyle. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.